Arkadaşlar merhaba. TATEN'in bilançosuna bakacağız. Evvela arkadaşımız, şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmamış. Bu nedenle hem bir yıl önceki çeyreğe hem de bir önceki çeyreğe bakıp bir yorumda bulunacağız arkadaşlar. Şirket yeni olduğu için diğer veriler yok. Olan verilerle şey yapacağız. Hareket edeceğiz. Yasal göre de bu arada okuyun arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar sadece matematiksel çalışmadan ibaret. Dolayısıyla bu yorumlara bakarak alım satım yapmanız size zarar verebilir. Bu nedenle kendi değerlendirmenizi kendiniz yapın. Biz naçizane matematiksel bir takım yorumlar yapacağız. Al, sat, tut tavsiyesi içermez. Evet arkadaşlar, şimdi önce bir hasılata bakalım. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %76.20 hasılat yaparken şu anda bu oran 9.38'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 17'ymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten ne olmuş? Geride kalan bir hasılat olmuş arkadaşlar. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK geçen yıl her 100 liralık öz kaynağıyla 46.34 FAVÖK üretirken şu anda bu oran 7.21'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 12'ymiş. Bu da hem bir önceki çeyrekten hem bir yıl önceki kendisiyle aynı çeyrekten geride kalmış. Net kâra bakalım arkadaşlar. Net kar geçen sene 15.85'miş her 100 liralık öz kaynağıyla yaptığı net kar. Şu anda 18.48, bir önceki çeyrek 10.60'mış. Dolayısıyla bu geçen senekinden de şimdikinden de iyi. Peki kar nereden gelmiş? Yani FAVÖK iyi değil, hasılat iyi değil. İşte o da faaliyet dışı gelir elde etmiş arkadaşlar. Bir de ertelenmiş vergi gelir var 209 milyonu. Yaklaşık 300, 360, 370 milyonluk bir şey yapmış arkadaşlar. Bir faaliyet dışı gelir elde etmiş. Yani bunu ne kadar sayarsınız saymasınız. Olay burada yani. Hani kar da faaliyet dışı gelirlerden geliyor. Neden? Çünkü siz yeni halka arz oldu. Kasaya bir sürü para koydunuz. Onun nedeni o arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyüme. Ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış? Geçen yıl bu zamanlar 0.55 oranında bir kayıp yaşarken şu anda 3.82 oranında bir değerlendirmesi mevcut arkadaşlar. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakınca geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %17.60 büyürken şu anda 34.46 oranında bir büyüme sağlamış. Bir önceki çeyrek eksi büyümeymiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi. Sadece şey iyi arkadaşlar burada. Şu ana kadar baktığı parametrelerden. Net kar zaten şeyden gelmişti. Faaliyet dışından. Öz kaynak büyümesi de işte 85 bin liralık bir şey yapmış. Değerlendirme yapmış. Onun da biraz katkısı var arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakalım. Geçen yıl bu zamanlar şirket %224 büyürken şu anda ne olmuş? 80.18'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 57.59'muş. Dolayısıyla geçen senekinden bir hayli düşük ancak bir önceki çeyrekten de iyi olmuş. Şimdi arkadaşlar genel hatlarıyla baktığımızda ne deriz? Hasılat düşmüş, FAVÖK düşmüş değil mi? Hasılatla FAVÖK düşmüş ama işte net karda biraz stabilizasyon var. Daha doğrusu çok da fazla büyük şey yok ama bir önceki çeyreğe göre iyi. O da faaliyet dışı gelir ve ertelenmiş vergi gelirinden kaynaklanmaktaydı. Öz kaynak büyümesi çeyreklik bazda bir öncekine göre iyi ama bir yıl öncekine göre kötü. Aynı şekilde yıllık büyüme de böyle arkadaşlar. Şimdi mevcut fiyat hareketine bakamayacağız. Çünkü 21.12.2021'de şirketimiz yoktu. Ancak mevcut tarihsel FK ile şimdiki FK'ya bakalım. Şimdi 5 yıl daha gördüğü en düşük, 5 yıl yaşamamış ama en düşük FK'sı 4.56'ymış. Şu anda 16.45, en düşüğünün yaklaşık 3.61 kat yukarısında. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri yokmuş. Ama ben 1 kabul ediyorum bunu. Çünkü emsaller de 1'in altında işlem gördüğü için o da 3.56 şu anda. 3.56 kat yukarıda diyelim. Halka açıklık oranı 24.99, yani ideal bir halka açıklık oranı, hatta düşük diyebiliriz. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi %4.13 olmuş arkadaşlar şu anda. Çünkü hesap bitti 30 Mart itibariyle. Şu anda öz kaynakların %4.13'ünü sırf yabancı paradan dolayı kaybedecek arkadaşlar. Zirve fiyatımız 85'miş. Oradan %59.18 aşağıda. Bir önceki çeyrek fiyatımız 41.52'miş. Oradan da %16 aşağıda. Yani bir çeyreklik yüzde aşağı yukarı 30-31'lik bir kayıp yaşamış. Niye? Bir de enflasyon farkı var. Yatırımcısına zarar ettirmiş. Çarpanlara tek başına bakınca FK 16.45, piyasa değeri defter değeri 3.56, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 11.23 olmuş. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi şu. Defter değerimiz, yani hisse başı düşen öz kaynak miktarı 9.76 arkadaşlar. Bunu biz mevcut büyümeyle çoğaltırsak, yani %80.18 oranında çoğaltırsak ne kadar sürede fiyata ulaşır? Yani 34.70 olur. O da 2.2, yani 26 ay. Biz ne diyorduk arkadaşlar? 3 aydan fazlasını kabul etmiyoruz. Neden? 3 aydan. Çünkü bilanço olarak çeyreklik geliyor. En fazla biz bir şeyi 3 ay sonrasını fiyatlayabiliriz. Onun için vermiyoruz. Yani görmemiz lazım diye. Peki bu 26 ne demek? Bu hava parası demek yani. Bu olmamış çocuğa don biçmek demek. Neden? Sen 26 ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın alıyorsun. Bu da çok ciddi sorun. Niye öyle bir şey yapıyorsun yani 26 ay sonraki öz kaynağı, değil mi? Bu o anlama gelir. Şimdi gelelim alternatif getiriyle şirketin getirisini kıyaslamaya.
Sevgili arkadaşlar. Yine defter değerimiz 9.76. Bunu mevcut büyüme çoğaltırsak, yani 80.18 oranında çoğaltırsak, bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının orta olarak gelirimiz 7 lira 82 kuruş olacak. Bu 7 lira 82 kuruşu kazanmak için bir şirkete ne veriyoruz? 34 lira 70 kuruş. Bu 34 lira 70 kuruşu şirkete değil de gidip faize koysak ne kadar gelir elde edeceğiz? 17.70. Yine bu 34.70'i şirkete değil de gidip herhangi bir duran varlık alsak ne kadar kazanacağız? 18.74 değil mi? Un, yağ, şeker alsak kazancımız olacak. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin tam 2.39 katı. O zaman ne diyoruz? Böyle durumda olmamış diyoruz değil mi? Çünkü neden? Bir denge unsuru yok. Neden olmamış? Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirini desteklemiyor. Her bir ayrı telden çalıyor. Bunlar birbiriyle korelasyonlu değil. Peki olması için ne olması lazımdı? Eğer biz hani şirket yenidir, yatırım yaptı falan filan, işte hikaye uyduruyorsun, enerji sektörü uçacak, kaçacak falan filan neyse. Bu yorumlarda bulunacaksın. Eğer bir yıl içerisinde bu şirketin %192 büyüyeceğini düşünüyorsan, bakın bu büyümeyi değiştirelim. Eğer büyüme bu olsaydı ve fiyat da 34.70 olsaydı o zaman ne olurdu? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olurdu. Dolayısıyla fiyat da dengede olurdu. Biz de ne dedik? Olması gereken fiyat da 34.70 olurdu. Makul görürdük. Bunu denge fiyatı dedik. Ondan sonra da iskonto isterdik ya da istemezdik. O zaman dengede olurdu. Demek ki %192 büyürse ne olurmuş? Şirket böyle hayal ediyorsan, böyle düşünüyorsan problem yok. Yok böyle düşünmüyorsan o zaman da fiyat daha makul, mantıklı yere gelmeli ki denge noktası olsun. O fiyat da neymiş? Bak fiyatı değiştirelim. İşte fiyat burada olsaydı o zaman şirketin getirisi 7.82, o parayı duran varlık alırsan da 7.82 getirisi olacaktı. Yine bir denge noktası oluşacaktı. İşte bütün mesele burada arkadaşlar. Gelecekte ne olacak yani? Gelecekte. Şirket %192 büyümeyi sağlayacak düşünüyorsan problem yok. Yok düşünmüyorsan o zaman denge noktası 14.90. Peki buna yönelik işaretler var mı şirketin? Evet, çeyreklik bazda biraz büyümüş ama buna yönelik işaret yok. Değil mi? İşte hasılat gerilemiş, FAVÖK gerilemiş, karlar faaliyet dışı gelirlerden ve vergi gelirinden gelmiş. Demek ki buna yönelik ciddi bir şey yok. Veri yok. Değil mi? Olsaydı tamam %192 büyüyeceğine dair bir işaret olsaydı ama işaret yok.
O zaman ne diyoruz? Şu 14.92 şu anda mevcut denge noktası. Ya sen ne diyorsun? Şirket işte 24 liradan halka arz oldu falan. Ya bu beni ilgilendirmez ki kaç liradan halka arz oldu. Halka arz fiyatını yaparken değerlendirmeyi ben mi yaptım sanki? Bana ne? Yani ben matematik ne diye soru söylüyorum. Ben size alın satın tutun demiyorum. Bak fiyatın nereye gideceğiyle ilgilenmiyorum. Fiyat da nereye gideceğini bilsem kendim alıp satarım. Belki daha önce bir arkadaşınız 34.70'ten alıp 85 liradan satmış, ciddi para kazanmıştır. Bunu benim bilmem mümkün değil. Bu şekilde yatırım yapmıyorum ben. Siz yapıyorsanız anasınız ak sütü gibi helal olsun. Buradan alıp buradan satan da. Yani belki tekrar yeniden 85 lira olacak, hatta 185, 285, 2 milyon 800 olacak. Benim bunu bilmem mümkün değil. Böyle bir iddiam da yok. Gitmez de demiyorum. Olmaz da demiyorum. Ben bilemem ki. Ben nereden bileyim Telegram grubunda ya da işte başka diğer sosyal medya mecrasında örgütlenen grupların buraya girip girmeyeceğini. Benim böyle bir ilişkim yok. Bilmiyorum. Hiç kimseye de tanımıyorum. Hiç kimse de böyle pis işlerin içerisinde değilim. Bilmiyorum. Dolayısıyla benim işim fiyatla değil. Benim işim değerle. Peki değeri nasıl tespit ediyoruz? İşte değeri öz kaynaklar değil mi? Birim başına düşen öz kaynak, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu, yani faiz ve enflasyonla oluşan korelasyonun sonucu çıkan rakama biz değer diyoruz. O da 14.49'u gösteriyor şu anda. Ya da %192 büyüyecek. Buna inanmıyorsak o zaman 14.49'u bunun değeridir yani şu andaki mevcut. Bu bu kadar basit. Olmamış onun için. Yani bu kadar basit olmamış. Yani %80 büyüyen, enflasyonun 1,5 katı olan büyüme göstermiş şirkete niye 3.56 veriyoruz ki? Sebep ne? Değil mi? Şimdi burada şöyle bir şey yazalım. Gidip atıyorum arkadaşlar. Diyelim ki işte her zaman örnek gösteriyoruz. TAV mesela değil mi? TAV HL. Atıyorum arkadaşlar. Bak TAV HL. Değil mi? %98 büyümüş. Senin şirket ne kadar büyümüş? 80. Bak TAV daha fazla büyümüş mü? Evet. TAV'ın piyasa değeri defter değeri ne? 1.53. Seninki 3.56. Sebep? Hem daha fazla para kazanacağımız bir şirket var, hem de bütün değerleri iyiye gidiyor. Ve burada da ondan daha az kazanan bir şirket var. Ve daha çok para veriyoruz. Bu anlama gelir yani. Bu da doğru olmaz. Değer yatırım açısından bu şirket şu andaki verilerle uygun değil. Israrla ben bunu alır para kazanırım diyorsan sen bilirsin baba. 7.82 öz kaynaktan dolayı para kazanacaksın. Bu sana yetiyorsa sen bilirsin. Ama öbür taraftan hem faiz maliyetini kaçırmış olacaksın hem de paran çatır çatır enflasyona karşı eriyecek. E peki ne yapalım? Gidip parayı faize mi yatıralım? Ben öyle bir şey demiyorum ki. Faize yatır demiyorum. Bak bunu gerçekleştiren, bu koşullara uyan ve ileride de bilançosunun iyi geleceğine dair işaret verdiğin yerlerde pozisyon almalısın. İşte bak ana gördüler. Değil mi? Ne güzel bak TAV gelmiş değil mi? TAV. Geldiğinde kaç liraymış? 150 liraymış. Değil mi? Ne yapmış? %28,87 yapmış. Hatta daha da çok yapmış da oradan düşmüş 206 liradan. Demek ki bak böyle olabiliyormuş değil mi? %34-35 gitmişti. Biraz geri geldi bu iki gündür.
Ama bak hala sen bir çeyrekte bir ayda %28, bir ay bile olmadı tamam bilançosu geleli. Değil mi? %28 gibi korkunç bir para almışsın. Bak garanti para. Yani burada var yani bu koşullar. Hani burada yok mu diyor? Var var. Burada bu koşulu sağlayan var ya, bu kadar basit. Var. Yani tavı boş verelim. Aygaz'a bakalım. Aygaz. Ay G A Z. Bakın Aygaz'a D 72.51 büyümüş. Senin şirketin ne büyümüş? 80 büyümüş değil mi? Az bir şey üstünde büyümüş. Peki Aygaz'a ne veriyorsun? Defter değerinin 1.07'sini veriyorsun. Ve Aygaz ne yapmış? Bakın 141 lira 15 kuruştan %24.41 gitmiş. Daha ne olsun? Demek ki neymiş? Bu koşulları sağlayacak, seni üzmeyecek şirketler de varmış. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Biz değer yatırımcısı olacağız. Öbür türlü kumar oynamaktan ibaret, yani bilemiyorsunuz. Bakın nasıl 85 lira olmuş, nasıl 34 lira olmuş. Ya bu nasıl bir şey yani? Değil mi? Bunu bilmeniz mümkün mü? Bilemezsiniz. Yarın öbürsü gün bu defter değerinin altına gelir mi? Gelir arkadaşlar. Birçok enerji şirketi var defter değerinin altında işlem görüyor. Öyle değil mi? Yani bunu bilemezsiniz. Dolayısıyla bu değer yatırım açısından şu andaki fiyatlar ve bilanço verileri uygun değil. Bu kadar basit. Israrla alırım ben satarım diyorsan sen bilirsin. Arkadaşlar olmamış diyoruz. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala abone olun ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.